Tabiatıyla biz seçim güvenliği, sandık güvenliği konusunda her şeyi yapacağız. Hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor. Bütün partiler çalışıyorlar. Ben kendi partim adına söyleyebilirim. Çok yoğun bir mesai harcıyoruz. Bu konunun başındaki Şenol Sunat ve ekibi çok ciddi bir çalışma temposu içerisinde, bizler de destek veriyoruz. Güzel olan şu, Millet İttifakı'nın diğer bileşenleri de birbirleriyle çok yoğun bir mesai halinde, yoğun bir temas ve çalışma düzeni kuruldu. Bu itibarla sandıklar çok güçlü bir şekilde korunacak ve umuyorum bir tek oy dahi zayi olmadan biz demokratik yarınlara yürüyeceğiz. Tabii oylar çalınır, işte sahte oy pusulaları vesaire, bunların hepsi mümkün. Bunlarla ilgili bütün hazırlıkları yapmış da olabilir malum çevreler ama burada esas olan milletin mutlaka ve mutlaka sandığa gidip oyunu vermesi ve o oylar sandıktan ilk çıktığı andan itibaren sandık müşahitleri tarafından tek tek incelenerek bir tutanak altına alınması ve bu tutanağın, yani ıslak imzalı tutanağın en güvenli şekliyle partiler tarafından korunması ve Ankara'ya getirilmesi. Bütün iş burada. Bu sağlıklı yapılırsa, bunun denetimi sağlıklı yapılırsa, onun ötesinde iktidar ve çevrelerinin yapması muhtemel hiçbir hamlenin karşılığı olmayacaktır. Bu itibarla benim sizin vasıtanızla vermek istediğim mesaj şu kamuoyuna. Lütfen ve lütfen bu tarihi dönemeçte, bu kritik aşamada, bu köprüden önceki son çıkışta heyecanla ve coşkuyla, umutla ve samimiyetle sandıklara koşun ve iradenizi o sandıklara bırakın ama lütfen evinize dönmeyin. Lütfen o sandık sonuçları açıklanıncaya kadar, ıslak imzalı tutanaklar partilere teslim edilinceye kadar bir demokrasi şöleni havası içerisinde sokaklarda olun, sandıklarınızın başında olun, oylarınızın başında olun ve Türkiye'nin nasıl kabuk değiştirdiğine, Türkiye'nin tek adam rejimine nasıl dur dediğine, aydınlık yarınlara nasıl cesaretle ve umutla yürüdüğüne o akşam tanık olun. O akşam Türkiye'de bir demokrasi şöleni yaşanacak ve lütfen herkes sokaklarda olsun, bu şölene herkes katılsın, bu şölenin bir parçası olsun herkes ve aydınlık yarınlara hep birlikte yürüyelim. Özetle Lale Hanım, sandıklar konusunda bütün samimiyetimizle, bütün gayretimizle çalışacağız, el birliğiyle çalışacağız ama milletimizden ricamız ve talebimiz şudur. Lütfen sandıklara gidin, bir oyun dahi hesabını yapın ve o sandıklar açıldıktan sonra da oraları terk etmeyin. Sonuçlar ortaya çıkıp o demokrasi şöleni Türkiye'de başlayıncaya kadar lütfen ayrılmayın.
Biliyorsunuz biz parmak boyası ile ilgili ciddi bir çaba içerisine girdik. Bir talepte bulunduk. Yine malum sebeplerle ve kaygılarla Erdoğan ve tek adam rejimi, AKP iktidarı bunu reddetti. Parmak boyasına itiraz etti. Oysa ki parmak boyası gerçekten seçim güvenliği için önemli bir çabaydı, önemli bir adımdı. Fakat buna da itiraz edildi. Biz her bir oyun kıymetini biliyoruz. Çaldırmamak için elimizden geleni yapacağız. Bütün hazırlıkları yaptık, bütün çalışmaları yaptık ve Millet İttifakı olarak beraberce hareket ediyoruz. Bu güçlü bir ittifak, güçlü bir birliktelik ama öte yandan vatandaşlara düşen sorumluluklar da var. Demokrasi kolay kazanılan bir rejim değil. Birçok demokratik ülke büyük bedeller ödeyerek demokrasiyi kazandı. Bizim de bir çaba içinde olmamız lazım. Yurttaş olarak oylarımıza sahip çıkmamız lazım. İşte o sebeple lütfen erkenden gidin, kuyruklarda yerinizi alın, oylarınızı kullanın ve iradenizi o sandığa bırakın ve sonra seçim sonuçları açıklanıncaya kadar lütfen demokrasi şöleninde yerinizi alın. Çünkü belki de siyasi hayatımızda ya da kendi hayatımızda yaşayabileceğimiz en anlamlı gecelerden bir tanesi olacak 14 Mayıs akşamı. Lütfen buna tanık olun ve evlerinize dönmeyin.